Operatör Doktor Çağdaş Aslan bizlerle birlikte. Polikistik over sendromu nedir? Polikistik over sendromu olan hastalarda tüp bebek başarısı neye göre değişir?
Şimdi polikistik over sendromu aslında tüp bebek açısından çok şanslı bir hasta grubu. Eğer yandaş başka sorunları yoksa, yani hastanın eşinde veya hastanın tüplerinde bir problem yoksa, polikistik over sendromu tüp bebekle çocuk yapabilmek açısından çok şanslı bir grup. Neden şanslı? Çünkü temel sorunumuz hep yumurtanın azlığı veya kalitesizliği ile ilgili oluyor. Ama polikistik over sendromlu hastalarda zaten normal kadınlara göre çok daha fazla sayıda yumurta var. Bu sendromun tedavisinde, tüp bebek tedavilerinde dikkat edilmesi gereken husus, yumurta büyütürken yumurtaların yeterli olgun seviyeye geldikten sonra toplanması ile ilgili. Eğer polikistik over sendromlu hastalarda yumurtaların çok fazla sayıda büyüdüğünü görüp de ürkerseniz ve ilaçlarınızı keserseniz veyahut zamanından önce toplama yaparsanız hastanın çok sayıda olgun olmayan yumurtası olacaktır. Ama bu işteki tecrübeli hekimler polikistik over sendromlu hastalarda yumurtaları tam olgun seviyeye kadar büyütüp daha sonra çatlatma iğnesini de özel seçerek elde edilen olgun yumurta sayısını arttırabilmektedir. Dolayısıyla sizin 30 yumurta topladığınız bir hastadan 20-25 tane olgun yumurta almanızla 30 tane yumurta topladığınız hastadan 5 tane olgun yumurta almanız arasında ciddi başarı farkı olacaktır. Bu sayede eğer siz polikistik over sendromlu hastalarda aldığınız olgun yumurta sayısını arttırabilirseniz hastanın donan embriyo sayısıyla beraber gelecekte de istediği sayıda çocuk sahibi olmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü sonradan donmuş embriyo transferleri yaparak hastanın tekrardan iğne, hormon iğnelerini kullanmasını da önüne geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla başka sorunu olmayan polikistik over sendromlu hastalarda başarı şansı sizin o yumurtaları nasıl büyüttüğünüzle alakalı. Eminim ki bu videoyu izleyen polikistik over sendromlu hastaların bir kısmı benim bu söylediklerimi son derece iyi anlıyorlar. Benden 25-30 yumurta toplandı. Bunların 5 tanesine işlem yapılabildi. Eğer bu şekilde giderseniz hem yumurta kaliteniz hem de başarı ihtimaliniz düşmüş olacak. Ama bu işle ilgilenen birisi gerçekten sizden 25-30 yumurtanın 25 tanesini, 20 tanesini olgun olarak toplayabilir. Şansınızın ne kadar artacağını, ne kadar arttığını hesaplarsanız polikistik over sendromlu hastalarda tüp bebek başarı şansının arttırma yolunun buradan geçtiğini kolayca kavrayabilirsiniz. İkinci bir önemli nokta, polikistik over sendromlu hastalar çok yumurta büyüttükleri için hormon seviyeleri çok yüksek seviyelere geliyor. Polikistik over sendromlu hastalara eğer hekim embriyo kalitesinden endişe edip taze siklusta transfer yaparsa hastaların hormon seviyesindeki yükseklikler hastaların gebe kalma ihtimalini çok azaltıyor. Hatta o düşüşler, hormonlardaki oynamalar hastaların düşük yapmasına da sebep oluyor. Dolayısıyla polikistik over sendromlu hastalara benim tıbbi kanaatimce Toplama aylarında transfer yapılmamalı. Hasta bir ay dinlendirilmeli, gerekirse ikinci ay dinlendirilmeli. Yumurtalığı ve hormon düzeylerinin normal seviyelere gelmesi sağlanmalı. Daha sonra donmuş embriyo transferine hazırlanarak çok daha kontrollü, hormon seviyelerinin hekim tarafından rahatça idare edilebildiği transferler yapılıp sonrasında da gebelik elde etme, sonra da bu gebeliği devam ettirme şansınız çok daha yüksek olacaktır. Polikistik over sendromlu hastalarda temel tüp bebek başarısının anahtarı doğru hekimi seçmekten geçiyor.
Polikistik over sendromlu hastalar kaç kere tüp bebek tedavisi yaptırabilir?
Şöyle söyleyeyim, polikistik over sendromlu hastalarda eğer başka bir risk faktörü yoksa temelde düşük oranı hemen hemen normal insanlardaki kadar olur. Sizin daha önceki denemeleriniz, söylediğim sayıda eğer olgun yumurta toplanamadıysa veya taze transfer yaptıysa aslında çok da yol gösterici olmuyor. Ama benim az önce anlattığım yolları izlediyseniz ve siz gebe kalmadıysanız birkaç transferde veyahut düşük yaptıysanız o zaman fazladan araştırılması gereken şeyler var. O zaman kişilerin genetik testlerini, hatta bir adım ileri gidersek embriyoların da genetik testlerini yapmak gerekebilir. Ama bunlar baştan herkese önerilecek şeyler değil. Çünkü maliyetleri de göz önüne almanız gerekiyor. Tüp bebek tedavileri maalesef pahalı tedaviler ve buna genetik testleri soktuğunuzda direkt en baştan insanların ödemesi gereken meblağlar çok artıyor. Burada hekimlerin çok kontrollü ve gereksiz işleri yapmayacak tarzda her şeyi baştan istemek yerine basamak basamak gitmesi aileyi daha koruyucu, onlara daha az masraf edici ve daha az masraf ederek bir çocuk sahibi olma şansı da tanıyor. Ama gerekliyse söylediğiniz şekilde başarısız hikayeler veya düşük öyküleri varsa o zaman bu testleri kullanmak, gerekiyorsa da embriyoları genetik testler yapıp sağlam embriyoları transfer etmek çiftin çocuk sahibi olma ihtimalini çok arttıracaktır.